Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık en son? Böbreğe, yani üriner sisteme giriş yapmıştık. Henüz idrar oluşturmamıştık. O yüzden bu videoda idrar oluşumu nasıl gerçekleşecek, süzülme, geri emilim, salgılama olayları nasıl gerçekleşiyor, üriner sistemin sağlığının korunması için neler yapmalıyız, bunları öğrenmiş olacağız. Evet, nefronlarda idrar oluşumu gerçekleşirken nefron neydi? Böbreğin yapı birimleriydi. Süzülme, geri emilim ve salgılama diye 3 farklı aşama karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ve bu olaylar birbirini takip edecek. Yani süzülme gerçekleşecek ki geri emilim yapılabilsin. Geri emilimle birlikte veya süzülmeyle birlikte uzaklaştıramadığımız bazı molekülleri salgılamayla uzaklaştırmış olacağız. En nihayetinde amaca hizmet etmiş ve idrar oluşturmuş olacağız. Bakalım şöyle bir tekrardan nefronun yapısını hatırlayalım ki olay birazcık daha net bir şekilde aksın. Glomerulus kılcallarım vardı. Glomerulus kılcallarımın etrafını saran Bowman kapsülüm vardı. Proksimal tüpüm vardı. Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal tüp ve idrar toplama kanalım vardı arkadaşlar. Şimdi bu saydığımız yerlerde biz süzülme, geri emilim, salgılama olaylarını göreceğiz. Süzüntünün içinde ne var? Geri emilim yapılırken neyi geri emiyoruz, niye geri emilim yapıyoruz? Süzdüğümüzde karşı tarafa ne geçiyor? Bunları konuşacağız. Ben bunu şöyle sol tarafıma saklayayım. Birazdan bu benim işime bol bol yarayacak. Süzülmeyle bir başlayalım. Önce tanımını yapalım. Sonra süzüntünün içinde ne var bunu konuşalım. Glomerulus kılcallarındaki bazı maddelerin su, mineral, monomer, damardan geçebilecek her şey olur bu arkadaşlar. Maddelerin kan basıncı etkisiyle Bowman kapsülüne geçişine biz süzülme olayı diyoruz. Yani hayal etmenizi istediğim şey şuydu aslında. Hani tanzikli bir su verelim biz boruya demiştim bir önceki ders videomuzda. Delikli bir boruya iki taraftan tanzikli su verirseniz arkadaşlar dışarıya doğru madde çıkışı gerçekleşir. İşte bu tek yönlü madde çıkışına, madde geçişine biz süzülme olayı diyoruz. Tabi süzülmeyle birlikte dışarı gönderdiğim madde Bowman kapsülü içerisinde toplanıyor ve muhafaza ediliyor. Bowman kapsülüne geçen bu sıvıntıya biz süzüntü diyoruz. Bu sıvıya süzüntü diyoruz. Olaya ise süzülme olayı diyoruz. Şimdi hemen bir sayfa atlamadan ben size şunu sorayım. Sizce bu olay gerçekleşirken ATP harcanıyor mudur? Basit düzlemde düşünün. Elimde bir boru var dedim. Ben bu borunun iki tarafına tanzikli su gönderiyorum ve borunun üzerinde delikler var ve deliklerin olduğu bölgelerden su dışarı doğru çıkmaya başladı. Acaba bu eylem gerçekleşirken damar veya su geçiş esnasında enerji harcıyor mu? Bunu düşünün.
Bir miktar düşündüysek veya durdurup düşündüysek videoyu arkadaşlar kesinlikle ATP harcanmıyor diyeceğiz. Neden? Makarna süzüyorsunuz süzgeçte, ATP mi harcıyorsunuz? Hayır. Olay tamamen bu aslında. Maddenin basıncın etkisiyle tek yönlü hareket etmesi süzülme olayıdır ve bu olayda kesinlikle ATP harcanmaz. O zaman bu olay benim için bir pasif taşıma örneğidir. Kesinlikle enerji harcanmaz. Hatırlatmak istediğim şey şu. Glomerulus kılcallardan dışarıya kan hücreleri, plazma proteinleri, yağ molekülleri asla geçemez. Soru nasıl gelir sevgili gençler? Süzüntünün içinde ne bulunmaz diye sorar. Ne bulunmaz veya ne bulunur? Ne bulunmazı bilirseniz ne bulunuru çıkarırsınız. Kan hücrelerim yok, eritrositlerim yok, akyuvarlarım yok, plazma proteini, albumin, globulin, fibrinojen yok arkadaşlar. Yağ molekülleri de yok. Neden yağ yok hocam? Çünkü hatırlayın biz yağ asiti ve gliserolü kılcal kan damarlarıyla taşımıyorduk arkadaşlar. Neyle taşıyorduk? Lenf ile taşıyorduk. Çünkü yağ moleküllerinin monomeri olan yağ asiti ve gliserol bir araya geldiğinde, bunu hatırlayacaksınız, şilomikron denilen kocaman molekülleri oluşturuyordu. O kocaman moleküller de kılcalları tıkıyordu arkadaşlar. O yüzden burada şilomikronlar da glomerulus kılcallarından dışarıya çıkmaz. Yani yağ molekülleri dışarıya çıkmaz diyebilirim. Evet, süzülmeyi yaptım. Yani damarın dışına bir sürü molekül gönderdim. Bu molekülleri gönderirken de faydalı mı, zararlı mı, atık madde mi, değil mi buna bakmadım. Damardan geçebiliyorsa gidebilirsin dedim. Dedim ama belki benim vücudumun buna ihtiyacı var. Ben süzgeçten bir şey geçirirken o süzgecin, o eleğin gözeneklerine göre bir geçiş gerçekleştiriyorum. Doğru mu? Belki o süzgeçten geçmesini istemediğim bir molekül vardı ama süzülme eylemi sırasında o da gitti karşı tarafa. O benim için önemli olan molekülü tekrar söyleyeyim, o benim için önemliydi, onu geri almak istiyorum diyeceğim. Geri almak istiyorsan bir zahmet geri emilim yapacaksın. Giden maddeyi geri alacaksın. Bu olaya biz geri emilim diyoruz. Yani ne yapacağım ben geri emilimde gençler? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sıvının bir kısmını tekrardan kana geçireceğim. Az önce süzülmede olayın yönü glomerulus kılcallarından onun etrafını saran Bowman kapsülüne doğruydu. Yani bu şekilde bir madde geçişi vardı. Şimdiki madde geçişi ise Bowman kapsülüne geçmiş olan molekülün tekrardan kan damarlarına geçişi veya glomerulus kılcallarının uzantısı olan götürücü damarlara geçişi.
Geri emiliminin %90'ı proksimal tüpte gerçekleşecek. En yoğun olduğu yer burası. Ve geri emilim olayında biz hem aktif geçişi hem de pasif geçişi gerçekleştirebileceğiz. Bunun nedeni difüzyon ve aktif taşıma kurallarıyla gayet basit açıklanabilir. Biz genel anlamda aktif ve pasif taşımanın olduğunu bilelim yeterli. Şimdi proksimal tüpte geri emilen moleküllerle Henle, distal ve idrar kanalında geri emilen moleküller birbiriyle aynı değil. Ben şöyle bir detaylandırarak isim isim bir anlatmış olacağım. Arkasından kabataslak bir yorum yapacağım arkadaşlar. Proksimal tüpe bakalım. Acaba proksimal tüpte biz neleri geri emiyoruz? Proksimal tüpte suyun geri emilimi gerçekleşir. Neyle? Ozmozla arkadaşlar. Glikoz, amino asit, vitamin, amonyum, bikarbonat iyonları, tuzlar aktif taşıma ile, hidrojen yoğunluğa bağlı olarak aktif veya pasif taşıma ile geri emilir. Proksimal tüpte arkadaşlar aslında organik monomerlerin geri emilimi gerçekleşir ve toplam geri emilin %90'ının gerçekleştiği yer proksimal tüptür. Henle'ye baktığımda Henle'nin hatırlıyor musunuz? Bir inen bir de çıkan kulpu var şu şekilde. Burası inen kulpu, şöyle inen kulpu, burası çıkan kulpu. İnen kulpunda suyun geri emilimi gerçekleşecek. Çıkanda ise klorların ve sodyumların geri emilimi gerçekleşecek. Klorun geri emilimi gerçekleşirken aktif taşıma, sodyumun geri emilimi gerçekleşirken pasif taşıma gerçekleşmiş olacak gençler. Şimdi hocam ineni ve çıkanı ayrı ayrı bilmek zorunda mıyım? Evet, ineni ve çıkanı ayrı ayrı bilmek zorundasın. Peki neden inende su geri emilmiş de çıkanda su geri emilmemiş? Demek ki çıkan o kolun suyu geçirgenliği o kadar yok. Bu kadar basit. Distal tüpe bakalım gençler. Distal tüpte sodyum, klor, bikarbonat iyonları, suyun geri emilimi gerçekleşir. Dikkat edecek olursanız distal tüpte ve Henle kulpunda organik monomerler emilmedi, organikler emilmedi. Organiklerin emildiği yer demek ki neresi aktif olarak? Proksimal tüp. Henle ve distalde organik yok arkadaşlar. Distal tüpe baktığımızda ADH hormonunun, o neydi hocam? O neydi gençler? Neydi bu? Hatırlıyor musunuz? Adam sormuş. ÖSYM sormuş zamanında 3 öncülü bir soru sormuş. Vazopressin hormonunun ve aldosteron hormonunun etkileri var distal tüpte. Bu ADH dediğim hormonun görevini hemen hatırlayalım. Ne işe yarardı arkadaşlar? Suyun Geri emilimini sağlardı. Aldosteron ise iyon dengesini sağlardı. Hatta bu da benden olsun. Eksikliğinde Addison hastalığı görülürdü. Eksikliğinde şekersiz şeker hastalığı. Görüyor musunuz? Endokrinden bir türlü kurtulamıyoruz. Sinir sisteminden bir türlü kurtulamıyoruz arkadaşlar. Bunlar bizim kaderimiz olmuş artık. Şimdi hocam ne alaka ADH ve aldosteron diyebilirsiniz. Gayet alakalı arkadaşlar. Çünkü sen suyu geri emmezsen veya bazı iyonları geri emmezsen denge şaşar. O zaman distal tüpte hücreleri bir yokluyoruz. Neyim var neyim yok. Eksiğim varsa eksiğe uygun olarak ADH salgım, aldosteron salgım artıyor. Artan bu hormonlar gelip distal tüpü uyarıyor ve oradaki moleküllerin bir kısmının geri emilmesini veya emilmemesini sağlıyor. Bu sayede biz bir homeostaziye yani dengeye ulaşmış oluyoruz. Müdahale etmezsek ne olur? Müdahale etmezsek distalden çıkan o sıvı idrar toplama kanalına geçer. O da mesaneye gider. İdrar olarak vücuttan ben o molekülü uzaklaştırmış olurum. Buraya da dikkat edelim. İdrar toplama kanalına baktığımda arkadaşlar su, üre, sodyum klorürün geri emiliminin gerçekleştiği yer idrar toplama kanalı olacak. Şuna dikkat ettik mi? Distal tüpte inorganik moleküller emilirken bakın su her iki tarafta da var. Hatta burada da su var. Buranın inen kulpunda da var. Burada da var. Burada da var. Su her iki tarafta varken bazı iyonlar, mineraller birçok yerde varken arkadaşlar distal tüpte özellikle dikkat, ürenin geri emilimi gerçekleşmedi. Ürenin geri emilimi gerçekleşmedi. O yüzden üre yoğunluğunun en fazla olduğu veya artış gösterdiği yer distal tüptür de diyebiliyoruz gençler. Evet, bu kadar yoğun bir sayfadan sonra mis gibi bir sayfa. Distal tüpte ürenin geri emilimi gerçekleşmez. Bu nedenle distal tüpte üre yoğunluğu artar. Görsel üzerinden soru gelir. Görselde glomerulusu, Bowman'ı, proksimali, Henle'yi ve distali numaralandırır. Üre yoğunluğunun en fazla olduğu kanal diye sorar arkadaşlar. Peki ben geri emilimi yaparken neye göre geri emilim yapacağım? Yani ben olabildiğince zaten su içmişim bugün, şişmişim, patlayacağım neredeyse. İlla suyu geri emmek ister miyim yoksa vücuttan uzaklaştırmak mı isterim? Tabii ki vücuttan uzaklaştırmak isterim. O zaman herhangi bir molekülün geri emilimi gerçekleşirken arkadaşlar eşik değerler baz alınır. Yani Benim vücudumda o molekülden en az ne kadar olması gerekiyorsa buna göre bir tasarruf söz konusu olur. Zaten o molekül benim vücudumda varsa benim o molekülü geri emmemin çok da bir anlamı yoktur. Sağlıklı bir insana baktığımızda, bu ben olmak istiyorum. Sağlıklı bir insana baktığımızda nefronlarda glikoz ve amino asit gibi organik bileşiklerin arkadaşlar tamamı geri emilir. Suyun %99'u geri emilir. Yani %1'lik kısmını ancak atıyoruz dışarıya ve ona rağmen defalarca da boşaltım yapıyoruz, düşünün. Sodyumun %99,5'i, ürenin ise %50'si geri emilir. Olaya bakar mısınız? Yani ben vücudumdan azotlu metabolik atığı atmak, uzaklaştırmak için bu kadar çırpınıyorum. Kocaman bir üniteye oturup ders çalışıyorum. Derdim üreyi vücuttan uzaklaştırmak. Uzaklaştıra uzaklaştıra ne kadarını uzaklaştırıyorum? %50'sini. Niye? Diyalizi hatırlayın arkadaşlar TYT konularında. Diyaliz yani ürenin kandan arındırılması ve vücuttan uzaklaştırılması difüzyon kurallarına göre gerçekleşirdi. Ve difüzyon ne zamana kadar devam ederdi? Her iki ortam eşit olana kadar devam ederdi. Evet, şimdi biz tabii değerlendirmeleri yaparken veya konuyu anlatırken genelde insanı baz alıyoruz ama yine güncel olmayan ama eski soru bankalarında ve birçok denemede de karşımıza çıkan bir ifade var. Şimdi ben karasal ekosisteme ayak uydurmuş bir canlı olabilirim ama karasal ekosistem içerisinde de özellikle çöl ortamına uyum sağlamış bir canlı olsaydım en büyük sorunum ne olacaktı arkadaşlar? Susuzluk. Yani ben susuzlukla imtihan olacaktım. Ben eğer çöl ortamına adaptasyon sağlamış bir canlı olsaydım, vücudumda su tutma kapasitesini arttıracak bazı gelişimler söz konusu olurdu. İşte bu gelişimlerden bir tanesi arkadaşlar, Henle kulpunun oldukça uzun olması. Özellikle Henle'nin inen kulpunun. Çünkü Henle'nin inen kulpu çöl ortamına uyum sağlamış bir hayvanda ne kadar uzunsa suyun geri emilimi o kadar fazladır. Vücut suyu daha fazla tutar. O zaman daha az sulu idrar, yani daha az seyreltilmiş idrar, yani hipertonik idrar oluşturmuş oluruz arkadaşlar. Yani derişik idrar oluşturmuş oluruz. Evet, salgılama olayı. Bir diğer ismi sekresyon. Nedir hocam sekresyon? Nefron kanallarını saran kılcal damarlardan nefron kanalına doğru madde geçişidir.
Bakın şimdi. İfadeleri hayal edebilirsek olaylar gayet kolay arkadaşlar. Ama ifadelerin hayallerini kuramazsak ne yazık ki sıkıntılarla karşılaşırız. Şunlar benim glomerulus kılcallarım olsun. Glomerulusun etrafını saran yapı Bowman kapsülüm. Proksimal tüpüm, Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal tüp, idrar toplama kanalı. Doğru mu? İsimlerini bir daha yazmıyorum. Beni lütfen takip edin gençler. Lütfen beni takip edin. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru madde çıkışına süzülme derim. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru madde geçişine süzülme derim. Burası tamam. Götürücü atardamar bizim nefronlarımızın etrafını böyle sarar mıydı? Evet. Şimdi eğer ben proksimal, Henle, distal tüpten kılcal damarlara doğru bir madde geçişi yapıyor isem, yani okun yönü böyleyse arkadaşlar, okun yönü kanallardan damarlara doğruysa bu olayın adı geri emilimdir. Geri emilimde madde geçişinin yönü nereden nereye doğru o zaman? Kanallardan nereye doğru arkadaşlar? Kılcallara doğru. Eğer bunun tam tersi olsaydı, yani bu olay olsaydı, bu olay olsaydı, bu olay olsaydı. Yani damarlardan kanallara doğru bir madde geçişi söz konusu olsaydı buna da ne diyecektim? Salgılama yani sekresyon diyecektim. Bu üç olayın geçiş yönlerine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kılcallardan Bowman kapsülüne süzülme, kanallardan kılcallara geri emilim, kılcallardan kanallara ise salgılama olayı gerçekleşmiş olacak. Salgılama olayında arkadaşlar biz bazı ilaçları, boyaları, amonyak, hidrojen iyonları, potasyum iyonları gibi molekülleri vücuttan uzaklaştırabiliriz diyebilirim. Evet. Salgılama olayı aktif veya pasif bir şekilde gerçekleşebilir. Salgılama olaylarının gerçekleştiği yer arkadaşlar proksimal ve distal tüptür. O zaman demek ki Henle ve idrar toplama kanalında şekil üzerinde göstermiş olsam da salgılama olayı gerçekleşmiyor. Şöyle bir şekil üzerinden tekrarımı yapayım. Daha sonra idrarın içerisinde ne var ne yok ona bakarız. Arkasından sorumuzu çözeriz. Şimdi <clears throat> Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçen molekül bizim için süzüntü olarak adlandırılıyordu. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne madde geçiyorsa süzülme, moleküller ise moleküllerin birikmesi ve onun sonucu oluşan bileşik ise süzüntüydü. Süzüntünün içerisinde su, tuz, bikarbonat iyonu, hidrojen, üre, glikoz, amino asit ve bazı ilaçlar bulunabilir. Biz bu süzüntünün içindeki molekülleri proksimal tüp Henle distale gönderirken diğer taraftan da işimize yarayanları geri emeceğiz. Suyun %99'unu, organik besinlerin tamamını, işte ürenin %50'sini, tuz gibi moleküllerin %99,5'ini geri emeceğiz arkadaşlar. Geri emilimi pembeyle gösterdim. Dikkat edin. Geri emilim görselde pembeyle. Bakın pembe oklara dikkat. Bikarbonat iyonunun geri emildiği yer. Burası neresi? Benim proksimal tüpüm. Sodyumun geri emiliminin, suyun geri emiliminin, organik besinlerin geri emiliminin, potasyumun geri emiliminin gerçekleştiği yer proksimal tüp. Henle'nin inen kulpuna dikkat edin gençler. Suyun geri emilimi gerçekleşti. Henle'nin çıkan kulpunda sodyum ve klorun geri emilimi gerçekleşti. Distal tüpte sodyum klorür, su, bikarbonat iyonu, potasyum gibi, potasyumu söylememem daha doğru. Sodyum klorür, su, bikarbonat iyonu gibi moleküllerin geri emilimi gerçekleşti. Distal tüpe aman dikkat, organik bir besinin geri emilimi gerçekleşmiyor. Artı ürenin geri emilimi de gerçekleşmiyor. Üre yoğunluğunun en fazla olduğu tüptür dedim. İdrar toplama kanalına baktığımda arkadaşlar sodyum, klor, üre ve suyun geri emiliminin gerçekleştiği yer bu kısım olmuş olacak. Peki salgılamaya bakalım hep birlikte. Yeşil renkte göstermişim salgılama olayını arkadaşlar. Salgılamada proksimal tüp ve distal tüpte sadece salgılama olur. Diğer kısımlarda salgılama olmaz. Potasyum, hidrojen gibi moleküller veya NH3 gibi moleküllerin salgılanması gerçekleşir. Nerede hangisi salgılanır ifadesi çok fazla karşınıza gelmez. Ama nerede geri emilim hangi moleküller tarafından veya hangi yapılar tarafından geri emilir soru olarak gelir. Aman ha dikkat diyelim. Evet, şimdi süzdüm, geri emdim, salgıladım. Nihayetinde arkadaşlar şurada ne oluştu? İdrar oluştu. Bakalım o idrarın içinde neler var. Evet, idrarın içerisinde %95 su, %3 üre, ürik asit, amonyak, B ve C vitaminleri, sodyum, potasyum, kalsiyum gibi moleküller var. Aman ha dikkat diyeyim gençler. Adek vitaminlerine biz idrarın içerisinde karşılaşmayız. Çünkü adeklerin fazlası karaciğerde depo edilirdi. Yine glikoz, aminoasit gibi moleküllere ben idrarın içerisinde karşılaşmam. Çünkü bu moleküller de bizim için organik besinlerdi. Bu besinlerin idrarda gözükmesi bir hastalık belirtisidir diyebiliriz.
Evet, o zaman sağlıklı bir insanın idrarında glikoz, amino asit, kan proteini, kan hücreleri, yağ molekülleri yoktur gençler. Evet, süzülme, geri emilim ve salgılama olayları sonucu oluşan idrar böbreğin havuzcuk kısmına toplanır. Havuzcuktaki idrar üreter aracılığıyla idrar kesesine, idrar kesesinde biriken idrar da üretra ile vücut dışına gönderilir ve bu şekilde boşaltım eylemi tamamlanmış olur. Homeostazinin sağlanmasında deri, akciğer, karaciğer, sindirim kanalı gibi yapılar görev yapar demişiz. Peki üriner sistem ile alakalı karşımıza hangi hastalıklar çıkar? Biz bu hastalıklardan kendimizi korumak için neler yapmalıyız? Kısaca bundan bahsedelim. İdrar yolu enfeksiyonuyla başlayalım arkadaşlar. Mikroorganizmaların neden olduğu bir hastalıktır. Belirtileri arasında idrar yapma sürecinde bir yanma hissi, sık sık idrara çıkma, karın altında bir şişliğin olması, bulanık ve ağır kokulu idrar olabilir. Dikkat etmek gerekiyor hele hele kış aylarında. Böbrek yetmezliğine bakalım arkadaşlar. Zehirlenmeler, iltihaplanmalar, ileri derecede yanıklar, diyabet, hipertansiyon gibi böbreklerin sağlıklı çalışmasını engeller gibi hastalıklar böbrek yetmezliğine neden oluyor. Belirtiler arasında idrarda proteinin gözükmesi. Normalde asla olmaz demiştik. İdrarda proteinin gözükmesi ve kanın gözükmesi arkadaşlar. Kan hücrelerinin gözükmesi direkt belirtisidir. Ne yapacağız? Bir şekilde böbreği destekleyen bir mekanizmaya ihtiyacımız var. Ya nakil gerçekleşecek ya da arkadaşlar diyaliz ile böbreğin işlevini üstleneceğiz. Kanın içerisindeki zehirli maddelerin kandan arındırılmasını sağlayacağız. Böbrek taşlarına baktığımızda ise gereksiz kullanılan bazı ilaçlar, genetik yatkınlık bu hastalığa sebep olabiliyor. Özellikle kalsiyum oksalat ve kalsiyum fosfat gibi mineral tuzların böbrekte sürekli birikmesi ve birbirini çökertmesiyle böbrek taşları oluşuyor. Taşlar hareket ettiğinde o bölgede ciddi ağrılar söz konusu oluyor ve taşlar hareket ettiği yerin etrafını tahrip ediyor ve buralarda iltihaplanmalar oluşuyor. O iltihaplanmalar sonucu kanamalar meydana geldiğinde yine idrarda kan görebiliyoruz. Lazer tedavileriyle veya bazı ilaçlarla böbrek taşları düşürülmeye çalışılıyor. Bildiğiniz taş zaten bu. Ben bir kez veya iki kez gördüm. Nasıl bir şey? Hani böyle tek bir bütün taş gibi değil de sanki birden fazla toplu iğne ucu gibi kum tanesi, toprak tanesi birleşmiş, birleşmiş, birleşmiş bir taş oluşmuş. Şöyle. Böyle.
Birden fazla yapı, böyle küçük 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 çıkıntılar olan bir yapı arkadaşlar. Burada da gösteriyor. Tek bir bütün halini alıyor. Buradan zaten üretra ile vücuttan da uzaklaştırılıyor. Erkeklerde görülme riski kadınlara göre daha fazla, nedenini bilmiyorum. Evet, üriner sistemin sağlığının korunması için neler yapmalıyız? Bol su tüketmeliyiz. Düzenli spor yapmalıyız. Temiz hava solumalıyız. Beslenmemize dikkat etmeliyiz. Aşırı acı, aşırı tuzlu besinlerden uzak durmalıyız. Sigara, alkol gibi zararlı alışkanlıklardan kaçınmamız gerekir. Boğaz iltihaplanmalarını, çürük dişleri çok da azımsamamak gerekiyor arkadaşlar. Hemen bir tedavi yöntemine başlatmamız gerekiyor ve tam iyileşene kadar da mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Antibiyotikleri doktorun önerdiği dozda, doktorun önerdiği gün sayısı içerisinde kullanmamız gerekiyor. Ağrılı ve sık idrara çıkıyorsak mutlaka bir uzmana gözükmemiz gerekecektir. Özellikle ayaklarımızı çok sıcak tutmamız gerekiyor. Böbreklerimizi üşütmememiz gerekiyor. Bel boşluklarımızı üşütmememiz gerekiyor diyebilirim. Evet, sorularımıza bakalım gençler. Sağlıklı bir insan idrarında demiş. Hangileri bulunmaz? Sağlıklı bir insanın idrarında tuz bulunabilir, su bulunabilir, üre bulunabilir. Glikoz kesinlikle bulunmaz. Peki keratin için ne söyleyebilirim arkadaşlar? Bunu ben yaptırdığım idrar tahlillerinde gördüğüm için söylüyorum. Keratin dediğimiz molekül atık bir madde. Bu atık madde idrarda bulunabilir. Bulunmayanı kesinlikle biliyorum ben. Neydi? Organik bileşikler bulunmazdı. Kan proteinleri bulunmazdı. Kan hücreleri bulunmazdı. Yağ molekülleri bulunmazdı. Cevap A şıkkı oldu. İnsanda böbrekte idrar oluşumu sırasında gerçekleşen olaylarından hangisinde ATP tüketilir diyor. Azotlu metabolik atıkların kan basıncı ile Bowman kapsülüne geçmesi. Olayın adını yazayım ben. Siz hemen aa evet hocam dersiniz. Süzülme arkadaşlar olayın adı. Süzülme olayında ATP harcanır mıydı? Hayır, harcanmazdı. Bana ATP tüketileni soruyor. Bir ışıklarımdan eleyebilirim. Nefron kanalcıklarındaki sıvıdan faydalı maddelerin geri emilimi. Geri emilim difüzyon veya aktif taşımayla olur demiştik. Olabilir. Şıklarımda 2 olmalı gençler. Çeşitli antibiyotiklerin nefron kanalcıkları hücreleri tarafından kanalcık sıvısına salgılanması. Salgılama olaylarında da ATP harcanır, aktif taşımadır. Cevap 2 ve 3 E şıkkı oldu. Tatlış mı tatlış bir soru. Bu tarz sorular karşımıza bolca gelir. Nefronun şeklini verir, üzerinden soru sorar diyeyim. Evet, bir arkadaşlar glomerulus kılcalları değil mi? 1 glomerulus, 2 Bowman kapsülü, 3 Henle'nin inen kulpu. Burasının distal olması gerekiyor. Burası kim?
İdrar toplama kanalı. Şimdi buna baktığımda arkadaşlar yandaki nefron şemasında numaralı bölümlerin hangilerinde geri emilim gerçekleşmez diyor. Geri emilim nerede gerçekleşirdi? Proksimal tüpte gerçekleşirdi ve distal tüpte gerçekleşirdi. Daha doğrusu proksimal ve distalde şöyle diyeyim. Proksimal ve distalde salgılama gerçekleşirdi. Geri emilim proksimal, Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal ve idrar toplama kanalının tamamında gerçekleşirdi. Yani burada şurada gerçekleşti, şurada gerçekleşti, şurada gerçekleşti. 3, 4 bunlar bir gitsin şıklarımdan. Geriye zaten cevap geldi. Glomerulus kılcallarında ve Bowman kapsülünde salgılama olayı da geri emilim olayı da gerçekleşmez diyebilelim gençler. Evet, ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde konu tekrarı yapıyoruz. Küçücük, ufacık, tatlı mı tatlı bir ünite arkadaşlar. Üriner sistem ünitesi. Ufacık bir konu tekrarı yaptıktan sonra hemen soru bankalarımızdan soru çözümünü başlatıyoruz. En az 3 soru bankasıyla soru çözümü gerçekleştiriyoruz ve bu şekilde konumuzu güzel bir şekilde pekiştiriyoruz. Üniteyi sonlandırdık. Bir sonraki ünite için tekrardan yeni bir ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, esenlikle kalın, sağlıcakla kalın.